Selam dostum, hoş geldin kanalıma. Nasılsın? Umarım her şey yolundadır. Bugün seninle yine o hepimizin aklının bir köşesinde dönüp duran, bazen fısıltıyla bazen de yüksek sesle kendimize sorduğumuz sorulardan birinin peşine düşeceğiz. Hani etrafına bir bakarsın, bazı insanlar vardır. Yaşları ilerlemiş ama sanki ruhları bir türlü o yaşa ayak uyduramamış gibidir. Sanki zaman onlar için durmuş, hep bir çocuk neşesiyle ya da bazen çocuksu bir inatla hayata tutunmaya çalışırlar. Neden bazı insanlar bir türlü büyüyemez? Neden o olgunluk dediğimiz şeye bir türlü erişemezler? İşte bugün bu sorunun cevabını o büyük düşünürlerden Carl Gustav Jung'un gözlüğüyle aramaya çalışacağız. Jung'un bize fısıldadığı, Puer Aeternus dediği, yani ebedi çocuk, hiç büyümeyen insan sendromunu konuşacağız. Hazırsan şöyle rahat bir nefes al, çayını kahveni yanına aldıysan, gel seninle bu derin ama bir o kadar da tanıdık konuya doğru bir yolculuğa çıkalım. Belki bu yolculukta hem çevremizdeki o bir türlü büyüyemeyenleri hem de belki de içimizdeki o büyümek istemeyen çocuğu daha iyi anlarız. Kim bilir, şimdi ilk aklına gelen ne oluyor bu konuyu duyunca? Belki diyorsun ki ne var canım bunda? Bazı insanlar sorumsuz işte. Hayatın yükünü almak istemiyorlar. Tembellik ediyorlar. Evet, bu da bir bakış açısı. Ama acaba her şey bu kadar basit mi? Acaba o sürekli hayaller peşinde koşan, bir türlü bir işte dikiş tutturamayan, ilişkilerinde bir limana demir atamayan insanın içinde bizim göremediğimiz, belki kendisinin bile tam farkında olmadığı fırtınalar mı kopuyor? Carl Jung, o İsviçreli bilge psikiyatr, insan ruhunun derinliklerine yaptığı yolculuklarla tanınır. Onun öğretileri bize sadece akıl hastalıklarını değil, gündelik hayattaki takılmalarımızı, neden böyle davrandığımızı anlamamız için de ışık tutar. İşte bu Puer Aeternus kavramı da tam olarak böyle bir şey. Latince bir tamlama bu. Puer çocuk demek, Aeternus ise ebedi, sonsuz, yani ebedi çocuk. Jung bu terimi özellikle mitolojiden Ovidius'un bir eserinden alıyor. Orada bir çocuk tanrıdan bahsediliyor. Ama Jung bunu alıp modern insanın psikolojisine uyarlıyor. Diyor ki bazı insanlar, özellikle de erkekler ama kadınlarda da görülebilir bu durum, fiziksel olarak büyüseler de duygusal ve psikolojik olarak bir türlü ergenlikten, hatta çocukluktan çıkamazlar. Onlar için hayat bitmek bilmeyen bir oyun alanı, bir macera parkıdır. Sorumluluklar ise o oyun alanının etrafındaki sıkıcı çitler gibidir. Bir an önce aşılması gereken.
Peki kimdir bu ebedi çocuklar? Nasıl tanırız onları? Şöyle bir düşünelim. Belki senin de çevrende vardır böyle biri. Yaşı 30'u, 40'ı devirmiş ama hala annesinin kanatları altında yaşayan, en ufak bir zorlukta hemen pes eden, sürekli yeni bir işe başlayıp kısa sürede sıkılan, büyük hayalleri olan ama o hayallere ulaşmak için gereken adımları atmaktan kaçınan biri. Ya da ilişkilerinde bir türlü dikiş tutturamayan, hep o mükemmel insanı arayan ama bulduğu herkeste bir kusur bulan, bağlanmaktan ölesiye korkan biri. Hani derler ya, eli ekmek tutacak yaşa gelmiş ama hala çocuk gibi davranıyor. İşte Jung'un bahsettiği Puer Aeternus tam da böyle bir profil çizer. Bu insanların en belirgin özelliklerinden biri sorumluluktan kaçmalarıdır. Hayatın getirdiği o faturaları ödemek, bir işte sebat etmek, bir ilişkiyi sürdürmek için çaba göstermek onlara çok ağır gelir. Sanki bu sorumluluklar onların o özgür ruhunu, o çocuksu neşesini alıp götürecekmiş gibi korkarlar. Onlar için hayat hep bir potansiyel olarak kalmalıdır. Bir şeye tam olarak bağlanmak, bir seçim yapmak, diğer olasılıkları öldürmek anlamına gelir. Bu yüzden de hep bir arayış içindedirler. En iyi iş, en iyi eş, en iyi hayat. Ama bu arayış hiçbir zaman son bulmaz. Çünkü mükemmel diye bir şey yoktur ve her seçim bir vazgeçiştir. Bir diğer özellikleri hayal dünyasında yaşamalarıdır. Zihinleri parlak fikirlerle, büyük projelerle doludur. Ama bu fikirler genelde kağıt üzerinde kalır ya da birkaç hevesli başlangıçtan sonra unutulur gider. Gerçek hayatın zorluklarıyla yüzleşmek yerine hayallerinin o güvenli limanına sığınmayı tercih ederler. Çünkü hayallerde her şey mükemmeldir. Başarısızlık yoktur. Eleştiri yoktur. Ama gerçek hayat maalesef o kadar da nazik değildir. Bağlanma korkusu da bu sendromun önemli bir parçasıdır. Puer Aeternus derin ve kalıcı ilişkiler kurmakta zorlanır. Çünkü bağlanmak özgürlüğünün kısıtlanması anlamına gelir onun için. Hep bir sonraki daha iyi olacak, daha heyecan verici olacak beklentisi içindedir. Bu yüzden de ilişkileri genellikle kısa ömürlü ve yüzeysel olur. Bir yandan yalnızlıktan şikayet ederler ama bir yandan da o yalnızlığı kendi elleriyle yaratırlar. Jung bu durumun kökenlerinde genellikle anne kompleksi dediği bir şeye işaret eder. Yani annesiyle aşırı özdeşleşmiş, onun gölgesinden bir türlü çıkamamış bir erkek figürü düşün.
Anne o kadar koruyucu, o kadar her şeyi üstlenmiştir ki çocuk büyüyüp bir yetişkin olduğunda bile kendi ayakları üzerinde durmakta zorlanır. Annesinin o güvenli, her şeyi hazır ettiği dünyaya o kadar alışmıştır ki gerçek dünyanın zorlukları ona korkutucu gelir. Tabii bu sadece anne ile sınırlı değil. Bazen baba figürü de benzer bir etki yaratabilir. Ya da tam tersi, çocuklukta yaşanan travmalar, ihmal, sevgisizlik gibi durumlar da kişinin büyümesini engelleyebilir. Büyümek o acı dolu çocukluğu geride bırakmak anlamına geldiği için kişi bilinç dışı bir şekilde o çocukluk evresine takılıp kalabilir. Peki bu ebedi çocuk olmanın nesi kötü diye sorabilirsin. Ne güzel işte. Hep genç, hep neşeli, hayatı dolu dolu yaşıyorlar. Evet, dışarıdan bakıldığında böyle görünebilir. Hatta bu insanların genellikle çekici, karizmatik, yaratıcı bir tarafları da vardır. O bitmek bilmeyen enerjileri, hayal güçleri insanları etkileyebilir. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Bu sürekli arayış, bu hiçbir şeye tam olarak bağlanamama hali zamanla büyük bir tatminsizliğe yol açar. Hayat bir film şeridi gibi akıp giderken onlar hala başlangıç çizgisinde takılıp kalmış gibi hissederler. Potansiyelleri vardır ama o potansiyeli bir türlü hayata geçiremezler. Yaş ilerledikçe etraflarındaki insanların kendi hayatlarını kurduğunu, bir şeyler başardığını gördükçe içlerindeki o boşluk daha da büyür. Pişmanlıklar başlar. Keşke o zaman o işe girseydim. Keşke o ilişkiye bir şans verseydim. Keşke o adımı atsaydım diye. Yalnızlık da bu durumun kaçınılmaz bir sonucudur. Evet, etrafları kalabalık olabilir, birçok arkadaşları olabilir. Ama derin, anlamlı, ruhu besleyen ilişkiler kurmakta zorlandıkları için içten içe kendilerini yapayalnız hissederler. Çünkü gerçek yakınlık sorumluluk almayı, kendini açmayı, karşılıklı çabayı gerektirir. Bunlar da Puer Aeternus'un pek de hoşlanmadığı şeylerdir. Sadece kendilerine değil, çevrelerindeki insanlara da zarar verebilirler. Aileleri, arkadaşları, partnerleri onların bu bitmek bilmeyen kararsızlıklarından, sorumsuzluklarından yorulabilir. Sürekli bir şeyleri toparlamak, destek olmak, motive etmeye çalışmak bir yerden sonra tüketici olabilir. İlişkilerde verdikleri sözleri tutmamaları, bir anda ortadan kaybolmaları, karşılarındaki insanları hayal kırıklığına uğratabilir. Düşünsene, bir ağaç düşün. Kökleri toprağın derinliklerine salınmamış bir ağaç. İlk başta minik bir fidan olarak çok sevimli görünebilir. Ama zamanla büyümesi, gelişmesi, meyve vermesi beklenir. Eğer kök salmazsa en ufak bir rüzgarda devrilir gider. İşte Puer Aeternus da biraz böyledir.
Hayatın fırtınaları karşısında ayakta durmakta zorlanır çünkü kökleri yoktur. O kökler sorumluluklardır, bağlılıklardır, bir amaca adanmaktır. Peki neden bazı insanlar bu sendroma yakalanır da bazıları yakalanmaz? Jung'a göre bunun tek bir cevabı yok. Bireyleşme dediği bir süreç var. Yani her insanın kendi özgün potansiyelini gerçekleştirmesi, kendi olması yolculuğu. Bu yolculukta bazı engellerle karşılaşabiliriz. Aşırı koruyucu ebeveynler çocuğun kendi kanatlarıyla uçmasını engelleyebilir. Onu o kadar çok severler, o kadar çok korurlar ki çocuk hiçbir zaman kendi gücünü keşfedemez. Ya da tam tersi, çocuklukta yaşanan travmalar, sevgisizlik, değersizlik hisleri kişinin kendine olan inancını zedeleyebilir. Büyümek, o acı dolu geçmişle yüzleşmek anlamına geldiği için bilinç dışı bir kaçış olarak çocuklukta kalmayı tercih edebilir. Toplumun da bir etkisi olabilir. Özellikle günümüzde gençliğin, yeniliğin, sürekli değişimin kutsandığı bir çağda yaşıyoruz. Yaşlanmak, olgunlaşmak sanki modası geçmiş bir şey gibi algılanabiliyor. Bu da bazı insanları o ebedi gençlik yanılsamasının peşinden koşmaya itebiliyor. Jung'un bir de gölge arketipi dediği bir kavram var. Yani hepimizin içinde kabul etmek istemediğimiz, bastırdığımız karanlık bir tarafımız vardır. Büyümek, olgunlaşmak bu gölge taraflarımızla da yüzleşmeyi gerektirir. Sorumluluk almak, bazen sıkıcı olmak, bazen hayır demek, bazen de kendi sınırlarımızı çizmek anlamına gelir. Puer Aeternus bu gölge taraflarıyla yüzleşmekten kaçar. Çünkü bu yüzleşme o çocuksu masumiyetin, o sınırsız olasılıklar dünyasının sonu anlamına gelebilir onun için. Şimdi buraya kadar anlattıklarım belki biraz karamsar gelmiş olabilir. Belki sen de kendi hayatında ya da çevrendeki insanlarda bu Puer Aeternus özelliklerinden bazılarını gördün. Belki de içinden bir ses, eyvah ben de mi böyleyim diye sordu. Ama dur, hemen paniğe kapılma. Jung'un amacı bizi etiketlemek, yargılamak değil, anlamamıza yardımcı olmaktır. Ve en önemlisi her zaman bir çıkış yolu olduğunu hatırlatmaktır. Peki bu ebedi çocukluktan çıkış mümkün mü? Elbette mümkün. Ama bu kolay bir yolculuk değil. Cesaret, farkındalık ve çaba gerektiriyor. İlk adım her zaman olduğu gibi farkındalık.
Yani kişinin bu durumu kabul etmesi, evet bende böyle bir eğilim var, sorumluluklardan kaçıyorum, bağlanmaktan korkuyorum, hayal dünyasında yaşıyorum diyebilmesi. Bu farkındalık bazen acı verici olabilir. Çünkü o güne kadar kurduğu o güvenli dünya sarsılmaya başlar. Ama unutma, her iyileşme önce yaranın farkına varmakla başlar. İkinci adım o korkulan gölgeyle yüzleşmek. Yani o kabul etmek istemediğimiz, bastırdığımız yanlarımızı kucaklamak. Evet, belki de o kadar mükemmel değiliz. Belki de hatalar yapabiliriz. Belki de bazen sıkıcı olabiliriz. Ama bunlar bizi daha az değerli yapmaz. Tam tersine bütün bu yönlerimizle bir bütünüz. Jung der ki altın gölgede gizlidir. Yani o bastırdığımız, korktuğumuz yanlarımızda aslında büyük bir potansiyel, bir güç yatıyor olabilir. Sorumluluk almak bu yolculuktaki en önemli adımlardan biri. Ama bu bir anda dağa tırmanmak gibi olmamalı. Küçük adımlarla başlamak gerek. Mesela her gün düzenli olarak bir işi yapmak, bir faturayı zamanında ödemek, birine verdiğin sözü tutmak, başladığın bir kitabı bitirmek. Bu küçük sorumluluklar zamanla kendine olan güvenini artıracak ve o büyük sorumluluklardan daha az korkmanı sağlayacaktır. Gerçekçi hedefler koymak ve o hedeflere ulaşmak için somut adımlar atmak da çok önemli. Hayaller kurmak güzeldir ama o hayalleri gerçeğe dönüştürmek için eyleme geçmek gerekir. Bu eylem bazen küçük bir araştırma yapmak, bazen bir kursa yazılmak, bazen de sadece o ilk telefonu etmek olabilir. Önemli olan o ilk adımı atmak. Kendi değerini dış onayda aramamak da bu sürecin bir parçası. Puer Aeternus genellikle başkalarının beğenisine, takdirine çok ihtiyaç duyar. Ama gerçek değer içten gelir. Kendi içindeki o gücü, o potansiyeli keşfettiğinde başkalarının ne dediği o kadar da önemli olmayacaktır. Jung'un bireyleşme dediği o kutsal yolculuğa çıkma cesaretini göstermek gerek. Bu kendi yolunu bulmak, kendi doğrularını keşfetmek, başkalarının beklentilerine göre değil, kendi iç sesine göre yaşamak demektir. Bu yolculuk bazen yalnız hissettirebilir, bazen korkutucu olabilir. Ama sonunda kendi olmanın o eşsiz hazzını yaşatır. Jung hayatı iki yarıya ayırır. Hayatın ilk yarısı genellikle dışa dönüktür. Eğitim, kariyer, aile kurma gibi hedeflere odaklanırız. Ama hayatın ikinci yarısı daha çok içe dönük bir anlam arayışıdır. Puer Aeternus genellikle hayatın ilk yarısının görevlerini tamamlamakta zorlandığı için ikinci yarının o derin anlamını da bulmakta güçlük çeker. Ama hiçbir zaman geç değildir. Her yaşta, her durumda o içsel yolculuğa çıkmak ve hayatına yeni bir anlam katmak mümkündür.
Şimdi sana bir hikaye anlatmak istiyorum. Bir zamanlar hiç büyümek istemeyen bir prens varmış. Sarayında her istediği önüne gelir. Her gün yeni bir oyun, yeni bir eğlence bulurmuş. Ama bir gün krallığın bilge veziri onu yanına çağırmış. Demiş ki, prenslik güzeldir ama krallık daha büyük sorumluluklar ve daha büyük bir anlam taşır. Prens ilk başta korkmuş. Krallık sıkıcı kurallar, bitmek bilmeyen toplantılar demekmiş onun için. Ama vezir ona, krallığın aynı zamanda kendi halkına hizmet etmek, onların hayatını güzelleştirmek, kendi krallığını inşa etmek anlamına geldiğini anlatmış. Prens uzun uzun düşünmüş. Sonunda o korkularıyla yüzleşmeye karar vermiş. Küçük adımlarla sorumluluklar almaya başlamış. Önce sarayın bahçesiyle ilgilenmiş, sonra küçük bir köyün sorunlarını çözmüş. Her adımda kendine olan güveni artmış. Ve bir gün gelmiş, o hiç büyümek istemeyen prens, bilge ve sevilen bir kral olmuş. Kendi potansiyelini gerçekleştirmenin mutluluğunu yaşamış. Bu hikayedeki prens gibi hepimizin içinde o büyümekten korkan bir taraf olabilir. Ama aynı zamanda o bilge vezirin sesi de içimizde bir yerlerde fısıldıyor olabilir. Önemli olan o sese kulak vermek ve o ilk adımı atmak. Peki sen ne düşünüyorsun bu konuda? Senin de hiç böyle büyümek istemeyen bir tanıdığın oldu mu? Ya da belki kendinde bu Puer Aeternus özelliklerinden bazılarını fark ettin mi? Eğer öyleyse bununla nasıl başa çıkmaya çalışıyorsun? Ya da sence bu durumdan çıkış için başka neler yapılabilir? Hadi gel yorumlarda biraz dertleşelim, fikirlerimizi paylaşalım. Çünkü bazen en iyi çözümler birbirimizden öğrendiklerimizle ortaya çıkar. Unutma, Carl Jung bize karmaşık gibi görünen insan ruhunun kapılarını aralayan bir anahtar sunuyor. Onun Puer Aeternus kavramı bize sadece bir sorunu değil, aynı zamanda bir büyüme potansiyelini de gösteriyor. Büyümek, çocukluğun o masumiyetini kaybetmek anlamına gelmez. Tam tersine o masumiyeti yetişkinliğin bilgeliğiyle birleştirmek, hayatı daha dolu dolu, daha anlamlı yaşamak demektir. Kök salmak, özgürlüğünü kaybetmek değil, daha güçlü bir şekilde gökyüzüne uzanmaktır. Bu sohbet umarım kafandaki bazı sorulara ışık tutmuştur. Umarım o ebedi çocukluk halinin nedenlerini ve olası çıkış yollarını biraz daha net görebilmişsindir. Hayat sürekli bir öğrenme ve büyüme yolculuğu ve bu yolculukta yalnız değilsin. Eğer bu sohbet hoşuna gittiyse, zihninde yeni bir pencere açtıysa, o zaman bu iyiliği başkalarıyla da paylaşmaktan çekinme.
Videoyu beğenirsen biz de böyle derinlemesine sohbetlere devam etme gücü ve motivasyonu buluruz. Ve eğer hala bizim bu küçük ama samimi topluluğumuza katılmadıysan, hayatı biraz daha anlamak, o büyük düşünürlerin basit ama hayat değiştiren bilgeliklerinden faydalanmak için kanalımıza abone olabilirsin. Yeni sohbetlerde, yeni keşiflerde buluşmak dileğiyle. Şimdi senden bir şey rica ediyorum. Bu videodan aklında kalan en basit ama en vurucu düşünce ne oldu? Ya da kendine hangi yeni soruyu sordun? Lütfen yorumlara yaz, konuşmaya, düşünmeye oradan devam edelim. Çünkü en güzel öğrenme birlikte düşünmekle, birlikte anlamaya çalışmakla olur. Kendine çok iyi bak. Unutma, her birimiz kendi hayatımızın kahramanı olma potansiyeline sahibiz. O kahramanı keşfetmek ve yaşatmak senin elinde. Hoşça kal.